Şimdi kanat katlama videosuna gelecek olursak da kanadımızı açmıştık. İki kolonu tutuyorum. Nasıldı gül yapma? Bunların iplerin tamamını alıyorduk. Kanada kendimize çekmiyorduk. Biz kanada doğru yürüyerek sığıyorduk. Hadi sağalım bakalım. Toplayarak, toplayarak kanada gidiyorum. Bak, kanadımı ne güzel katladım. Bu burada dursun. Şimdi sosisimi getiriyorum. Sosis bag, sosis çantası. Bak hiç bozmadan güzelce koydum. Kolonlarımı da koydum. Şimdi sosisimi getiriyorum. Evet, sosisi getirdik arkadaşlar. Bunu da şeyde anlattığım gibi, diğer katlama videomda anlattığım gibi açıyorum güzelce. Bu şekilde seriyorum. Şu çıtını da açıyorum. Burası kanadımın hücum kenarının, yani sel ağızlarının geleceği alan. Bu bağlantı aparatlarını da açıyorum yanlara doğru. Şu büzgü yaptığım yerleri de güzelce açıyorum. Kanadımızı, ya daha doğrusu sosimizi serdik. Bu işlemi yaptıktan sonra şu gül yaptığımız kanat vardı ya, güzelce hiç bozmadan yine aynı şekilde elime aldım. Hücum kenarı şu çıt çıtın olduğu yere gelecek şekilde basmadan koyuyorum. Koydum. Ve geri yine ipleri yavaşça sağarak aşağıya indim. Sonrasında bunda kanadı tamamen yaymanıza gerek yok. Şöyle orta noktasını bulup ipler içinde kalacak şekilde kulakları açıyorum. Kanadımızın orta noktası nerede demiştik? Logonun olduğu yerde. Bulalım logomuzu burada neredeymiş? Logo burada. Kanadın orta noktasını bulduk. Bunun altındaki kumaşı bulacağız şimdi. Şöyle şunları şöyle alayım. Gelişi güzel aldım. İplerin hepsi yine içinde kalacak şekilde kanadın ortasını açıyorum. Bak, kanadın ortasını buldum. Görüyor musunuz? Evet, kanadın ortasını bulduk.
İplerin tamamını şu şekilde içine düzgünce bırakıyorum. Kolonlar dışarıda kalıyor yine. Sonra firar hücum kenarına geçiyorum. Bunları yine diğer videomda anlattığım gibi sel sel katlıyorum. Bu sefer bunu yaparken bir sağ bir sol olarak değil, tamamını sel sel almam gerekiyor. Bu kanat ileri sınıf bir kanat olduğu için selleri daha fazla. Yorulmayın arkadaşlar, yılmayın. Yapmaya devam. Şöyle attırdım. Şimdi diğer tarafı da yapıyorum aynı şekilde. Evet. Elim yetmiyor. <laughs> Evet, burayı da yaptım. Burada bıraktığım çıtlar vardı ya arkadaşlar. Kemer. Bu kemerle şimdi burayı bağlayacağım. Evet. Burayı neden bağlıyorum? Dağılmasın diye. Dikkatli bağlamamız gerekiyor. Bağladık. Şimdi burası böyle kalıyor. Hatta biraz daha şöyle çekeyim. Bir tık daha çektim. Şu çıtını da şöyle sonra bağlayayım diye. Hadi gelin bakalım. Şimdi aşağı kısma geçiyoruz. Yine diğer kanatta yaptığımız gibi içine iplerin hepsi içeride kalacak şekilde akordeon şeklinde geliyorum. Bu sefer az önceki gibi şey yapmanıza gerek yok. Tek tek düzenlemenize gerek yok. Ama düzenlerseniz sizin kanadınızın ömrü için daha iyi olur. Havasını yavaşça aldırdım. S ağızlarından çıktı. Diğer tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde akordeon şeklinde katlıyorum. Bak gördünüz mü? Kendime çekmiyorum kanadı. Ben kanada doğru ilerliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Birkaç farklı katlama yöntemi de var. Onları da anlatacağım. Onlardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra hoppa şöyle kapatıyorum.
Şöyle geldim. Şurayı kapatıyorum. Dikkatli olmanız lazım. Başa sıkıştırmamanız lazım. Yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde gitmeniz lazım. Bu işlemi yaparken zaten kanın havasını da almış oluyorsunuz. Acele etmeyin arkadaşlar. Sakin bir şekilde yavaşça kapatıyoruz. En son havasını aldıktan sonra şöyle çıtımız var demiştim. Bununla da seller dağılmasın diye kapatıyoruz. Bak selleri iyice kapatarak korumaya aldık. Görüyor musunuz? Şimdi tekrar kapatıyorum. Kapattım. Burada sıkma yerimiz var demiştik ya ipleri. Şu şekilde kolun birazını içeride bırakın. Karışmasın diye. Kapatın. Burayı da bir güzel sıktırın. Kaymasın, düşmesin. Bir şekilde havasını aldırarak katlıyorum. Bir tur daha katlıyorum. İyice havasını aldırdığımızdan emin olduktan sonra burayı da kapatıyoruz. Kilidini de sıkıyoruz. Sıktık. Bunu 4'e değil 3'e katlıyorum arkadaşlar. Çünkü bunun hanesine koymak için 3 parça yapmam gerekiyor. Kitap gibi oldu. Şimdi çantaya hazır. Allah. Bedavadan satmak günah. Oh yine hem de fabrikasyon. Arkadaşlar bu koza harness geçen okumuştum. Koza harness'e bağlarken bu kozanın yedeği ayrıca takılıyordu bağlantısında. Bu bağlantıyı içinde bırakıyorum. İçinde kalsın yedeğimiz. Kanadımı yine hop, Hoppa.
Normal kendimiz kuşanır gibi kanadımızla harnesimizi kuşandırıyoruz. Bunun bağlantı aparatları farklı fark ettiyseniz. Normal döndürmeli ya da sıkmalı değil. Çapraz yapıp geçiriyoruz. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra çaprazdan diğer bağlantılarını takalım. Burasını. Her tarafınki nerede? Bunu da buraya takıyorum. Şunu da içine ters bir şekilde koyuyorum. Görev başarılı. Ne diyoruz? Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gökyüzünde görüşmek üzere.